Bayram gelmeden kurbanlık hayvanlar kaçmaya başladı. Kaçan kurbanlık dana için kurban yakalama timi harekete geçti.
WhatsApp ihbar hattına e, yüz elli üçten gelen şikayette vatandaşın kaçan danasını yakalayıp vatandaşa teslim ettik.
Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde Yunus Emre Yaycı aldığı kurbanlık danayı evine götürmek için araca bindirmek istedi. Bu sırada ürken hayvan sahibinin elinden kaçtı. Uzun süre hayvanı yakalamak için uğraşan Yaycı, başarılı olamayınca ALO yüz elli üç hattını arayarak Büyükşehir Belediyesi Doğal Hayatı Koruma Daire Başkanlığı'na bağlı Kurban Yakalama Timi'nden destek istedi. Ekipler kurbanlığı uyuşturucu iğne kullanarak etkisiz hale getirdi ve sahibine teslim etti.
yüz elli üçten gelen şikayette vatandaşın kaçan danasını yakalayıp vatandaşa teslim ettik.
Büyükşehir Belediyesi Doğal Hayatı Koruma Daire Başkanlığı bünyesinde kurulan beş araç ve on beş kişiden oluşan yakalama timi bir aylık eğitimin ardından bayram boyunca vatandaşa hizmet verecek.